Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ne? Arkadaşlar, demir golemlerin sayısını azaltarak da geliyorum. Diğer bölümde ne olduysa Allah belasını vermesin. Hadi gör. Ve de arkadaşlar alanımız susuzlukla geliyor. O kadar fazla demir golem var ki artık sula yağmur yağana kadar yağmıyor yani. Şu anlık yağmurlu havadayız. Ama yağmıyor. Ondan da bunu halletmek için uzatıyorum. Arkadaşlar, kralımızın serisi bitti. Lan ben bütün oyundaki dünyalarımı sildim, ben malım ya. Şimdi de Roblox'a girdim serilemek.
Dur. Durun. Arkadaşlar, yeni gruba yeni kişi katıldı. O bizim güzelimiz de benim güzelim sayılır. Güzelim de. O arkadaşlar.
Hadi güle güle Ahmet. Sonra dersiniz kendi kanalımda.